Merhaba arkadaşlar, Temel Elektrik Elektronik Atölyesi dersini bir uygulamalı dersinde yine birlikteyiz. Geçen videomuzda ne anlatmıştık, yani geçen dersimizde bir buton bir zil tesisatının uygulamasını yapmıştık arkadaşlar. Zayıf akım tesisatlarında e, zil tesisat uygulama devresini çizdik ve bu devrenin teknik resim kurallarına göre termine çizdik ve daha sonra bir butonla bir zilin plançete üzerinde, plançete dediğim arkadaşlar bu eğitim seti, eğitim seti üzerinde biz bir zil bir butonu çalıştırdık. Şimdi peki ben bir zil, bir butonla iki zili çalıştırabilir miyim? Evet, onun uygulamasını yapacağım arkadaşlar. Bunun dışında iki butonla tek zil çalıştırabiliriz. İki buton iki zil çalıştırabiliriz arkadaşlar. E, kapı önündeki zil devresiyle bütün zilleri çalıştırabiliriz. Biz bu uygulamaların hepsini teker teker yapmayacağız. Bir buton bir zil uygulamasını biliyorsanız, bir buton iki zil uygulamasını biliyorsanız arkadaşlar, diğerlerinin hepsi ek bağlantıyla zilleri birbirine bağlamak olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Ben size bir buton bir zil tesisatında dedim ki altı amperlik sigortanın transformatör yardımıyla şebeke gerilimini on iki volta dönüştüreceğiz. Buradan buton ve zile faz nötr bağlantılarını yapacağız. Peki bu iki zil bir buton olursa ne olur? Aynı işlemler arkadaşlar buraya kadar. Sigorta, transformatör. Burada fazımın bir ucunu, yani bağlantımın bir ucunu direkt zile vereceğim. Diğer ucunu direkt butona vereceğim. Daha sonra arkadaşlar butona verdim, zile verdim. Zilin diğer ucunu gelip butona bağlayacağım. Ve butonun bir ucunu diğer zile, zilin de diğer ucunu ek yaparak öbür zile bağlantısını yapacağım. Şimdi kafanızda bir şeyler oturmadığını çok iyi anlıyorum. Uygulama yaparak arkadaşlar daha detaylı öğreneceğiz. Uygulamaya geçmeden önce zilimi nasıl yaptığımı şu an tesisat üzerinde gösteriyorum arkadaşlar. Daha sonra bağlantıyı söküp birlikte yapacağız. Arkadaşlar şurası bir buton bir zil tesisatında aynı bağlantılar. Burada yaptığım işlem şu. Bakın on iki voltun bir ucunu direkt şu zilime bağlantısını yaptım. on iki voltun, bakayım devre enerjisi kesik olması lazım elektrik çarpmasına sebep olmaması için. Diğer ucunu da direkt butona bağladım. Yani bir buton bir zil. Daha sonra butonu bir ucunu zile, bu zilin de diğer ucunu buraya bağlantısını yaptım. Arkadaşlar fişim şebeke gerilimine bağlı. Enerjimi veriyorum. Şu an sigorta kutum devrede. Şuradan bağlantılar veriyorum. Daha sonra şunları kaldırdığım zaman buradan da sigorta yani sayaca girmiş olacak. Elektrik gelmiş olacak. Şimdi ben bakayım tesisatıma çalıştırayım. Bakın arkadaşlar buraya basınca hem bu zil hem bu zil devreye girmiş oluyor. Bakalım bağlantıyı sökelim. Nasıl yapıldığını size göstereyim şimdi.
Şuradan bağlantıyı sökelim arkadaşlar. Bu bir devre biraz fazla bağlantı kablosu kullanacağız. Çünkü ek bağlantı yaptığımız için. Şimdi canlar, nasıl bir bağlantı yapacağız? Kablolar birbirine girdi. Onu göstereyim size. Şimdi burada ne yapmıştık? Dedim ki sigorta kutusunun fazını faza, nötrünü nötrüne bağlantısı vereceğim girişlere. Girişlerden çıkışlara bağlantılar otomatikmen plançet içerisinde yapıldığı için çıkışların faz ve nötrünü sigorta kutusunun girişine vereceğim arkadaşlar. Aynı nötr nötre, yani N N'ye L N'ye denk gelecek. Bunun çıkışını da iki yüz yirmi voltluk, iki yüz yirmi voltluk şebeke gerilimin girişine vereceğim. Daha sonra burada da gösterildiği gibi iki yüz yirmi volt arkadaşlar on iki volta dönüştürüp bağlantımı yapacağım. on iki volta dönüştürmüş zaten bu plançete. Ben burada ne yapacağım ilk önce? Bakın iki yüz yirmi volt on iki volta dönüştürmüş ya. Direkt bunun bir ucunu ikinci zilime bağlayacağım. Bakın burada iki zil var, dikkat edelim arkadaşlar. Bunun bir ucunu klemensime girişini yaptım. Diğer ucunu alıyorum. Ek bağlantı var arkadaşlar, kablo yetersiz olduğu için ek bağlantıların birbirine temas etmemesi lazım. Bunu ucunu direkt neye bağlamıştım? Zile bağlamıştım. Zilime bağlantısını veriyorum. Bu şekilde. Daha sonra ne yapmış? Demiş ki iki yüz yirmi volt on iki volta çeviren transformatörün ucundan bir bağlantı butonuna git demiş. Tamam, gidelim. Biz de gideriz. Hemen aldık ucunu. Bağlantımı klemensin içerisine iyice yerleştirmem lazım. Bunun ucunu aldım. Bu sefer butona gitmem lazım. Gidemiyorum çünkü kablom yetersiz. Kablo bağlantısı yapacağım arkadaşlar. Ek bağlantı. Umarım kablom yeter. Şurada ek bağlantıyla bunun bir ucunu direkt butona girişini yapıyorum. Buton bu. Bu butonu kullanacağım ben. Arkadaşlar illa şunu kullanmak zorunda değilsiniz. Diğer tesisattaki zili ve butonu kullanabilirsiniz. Şöyle bağlantıyı verdim. Peki daha sonra ne yapacağım? Buradan böylesi çok önemli arkadaşlar. Daha sonra zilin bağlantısını verdim, butonun bağlantısını verdim. Daha sonra butonla zilin birbirine e, temas etmesi için bir kablo atacağım araya. Ek kablo atacağım buraya. Şunu yapacağım.
Şu bağlantıyı yaptım. Yani bu buraya kadar bir buton bir zil tesisatıydı. Daha sonra arkadaş demiş ki şu zilin bir ucunu diğer zile bağla. Bak burada bir T bağlantı var. Ben size T bağlantıyı da anlatmıştım. Bu hat içerisinde işte kablo iki metre soyarak bağlantı yapabiliyorduk. Burada bir T bağlantı var. Bak bunun bir ucunu almış diğer zile vermiş. Biz de veririz. Ne yapacağız burada arkadaşlar? İki klemens olduğu için ben bu klemensimin içindeki kablonun birini sökeceğim. Şöyle birbirine sarım işlemi yapacağım. Yani ayrı ayrı da yerleştirebiliriz klemens içinde ama böyle e, sarım yaparsanız daha iyi bir iletim olur. Şurada birbirine temas etmemesi lazım. Bunun bir ucunu diğer zile vereceğim. Yani zilleri birbirine bağlamam lazım. Ki iki zil de devreye girebilsin. Şunu da şu şekilde bağlantısını verdim. Peki iki zilim devreye girdi. Peki ben bunu butona bağlantısını vermem lazım değil mi? Evet. Sonra demiş ki arkadaş, butonun ucundan bir bağlantı al, zilin diğer ucuna ver. Yani iki girişi var ya. Ben buradan bir bağlantı alacağım, zile vereceğim. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Ben nasıl yapacağım? Zilim bu değil mi? Benim zil tesisatım bu. Ben buradan hemen sökemiyorum. Şuradan bir bağlantı aldım. Direkt şunu bir tel gibi düşüneceğiz. Şu, pardon arkadaşlar. İletim kablolarım tamamen birbirine girdi. Şöyle şu şekilde klemensin içine iyicene yerleştirmem lazım. Şurada bir çıkma işlemi mi oldu? Bunu yerleştirmeye çalışıyoruz. <laughs> Ama kablo o kadar kalın oldu ki klemens içerisine yerleştirme yapamıyorum. Tamamdır bu. Tamam değil. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz bu ucu kullanmayalım. Şöyle şunu direkt bir yan keski yardımıyla hemen soyma işlemi yapıyorum. Şunu iyicene sarmam lazım. Şimdi biz ne yapmıştık? Şunun bağlantısını verdik. Şu butona gidendi. Butona giden kablomdu. Hemen bunu yerleştiriyorum. Bunun da şu uca bağlantısını yapacağım.
Temas etmesi yeterli aslında arkadaşlar. Hemen bağlantıyı yaptım. Ve bunun, butonun diğer ucunu da şu zilin girişine vermem lazım. Ki butonla ikisini çalıştırabileyim. Bakalım. Umarım bağlantıda bir çıkma olmamıştır. Devreye girdi sigortam. Tesisatım çalışıyor mu? Evet. Şimdi arkadaşlar şurada enerjiyi tekrar kesiyorum. Ben şebekeden enerjiyi verdim. Sigorta kutumdan, panomdan sigortamı açtım. Elektriğim geldi. Buraya sigorta enerji girmesi için şunları yukarı kaldırıyorum. Şu an buraya kadar enerji var arkadaşlar. İsterseniz şöyle gösterebileyim, bilirim. Bakın şuraya kadar enerji var. Peki bunu kaldırırsam şuraya da enerji giriyor. Şu faz olduğu için şuradan bakmam lazım. Şuradan bir enerji gelmesi lazım. Geldi, bakın şurası sayaç devreye girdi. Sayacım devreye girdiyse zilimi çalıştırabilirim. Ben diğer tesisatta bir zil bir buton yapmıştım. Burada bakın iki zil de çalışıyor. Sesi duyabiliyorsunuzdur. Bu şekilde arkadaşlar, bu bir buton iki zil tesisatı. Bu neydi? Bir buton bir zil tesisatı. Arkadaşlar tesisat zil devreleri bu şekilde. Ben size bütün e, zil tesisatlarını yapmayacağım. Burada arkadaşlar şuna dikkat etmeniz lazım. Bizim plançeti üzerinde ve herhangi bir elektrik devresinde uygulama yaparken önce enerjinin kesik olmasına dikkat edeceğiz. Benim panoda sigortamın inik olması lazım. Veya fişim takılı olmaması lazım. Hadi fişim takılı, sigortalarım yani panom açık. Benim burada sigorta kutusunda bakın zaten şuraya bastığınız zaman enerji kesiliyor. Şuraya bastığım zaman şu an plançet üzerinde elektrik var. Herhangi bir noktada açıklık varsa bu açıklığa temas edersek e, bizim insan vücudu da elektriği ilettiği için e, elektrik çarpmasına sebep olur. Ama zayıf akımda o kadar e, yüksek bir etki yaratmaz. Yine de siz dikkat edin. Bizim buradaki açık olan yerleri biz nasıl izole ediyorduk, yalıtıyorduk? İzole, izole bant yardımıyla burayı izole ediyorduk arkadaşlar. Ki açıklık olmasın diye. Ve biz bunları normalde şu daire üç, daire dört, daire bir, daire iki içerisinde bağlantımızı yapıyorduk. Zaman kısıtlı olduğu için ben size burada dıştan bağlantı yaptım arkadaşlar. Bu şekilde e, uygulamamız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.